Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının polinomlar denemelerini çözüyoruz. 25. denemeye geldik. Bismillah deyip birinci sorumuza başlayalım. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir px polinomu için bunlar veriliyor. A bir reel sayı olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Bir defa 0 yapan değerler 2, 1 ve A. 3. dereceden ifadede 3 tane kökü olur. Bunlar verilmiş. Px. Baş katsayı 1 yazmaya gerek yok. A kökü veya varsa x eksi a çarpanı, 1 kökü için x eksi 1 çarpanı, 2 kökü için x eksi 2 çarpanı olacak. Peki diyor ki P0 ondan büyük. P0 her yere x yerine 0 yazdık mı? Eksi a çarpı eksi 1 çarpı eksi 2 büyüktür 10. Bunları çarptık mı? Eksi eksiye artı yapar. Sonra bir daha eksiye çarpıldı mı? Çarpar. Eksi 2a büyüktür 10. Eksi 2'ye bölünce negatif sayıya böldüğüm için yön değiştirir. A küçüktür. Eksi 5 kesinlikle doğru olandır. Bir Adana. Bir baş katsayısı 2 olan 3. dereceden bir polinomun yine 3. dereceden bu ifadeye bölümünden elde edilen bölüm bx kalan kx ise ve bunların toplamı x kare ise k2 nedir? Bir defa 3. dereceden bir şeyi sallıyorum. 3x küp. Yine 3. dereceden bu ifadeye böldüğün zaman bölüm mecbur sabit sayı olacak. Yani 3 çarpı gibi bir şey. Tamam mı? Peki. Baş katsayısı da 2 olduğu için bak yorum yapıyorum hep. 2 ne mecbur çarpacağım? 2 çarpı bir şey bir şey. Kalana dikkat et. Kalanla bölümün toplamı ne olacak? X kare. O zaman bura ne olmalı? Kalan ne olması lazım? Şöyle x kare eksi 2. Bunda bunun toplamı neyi versin? Bölümle kalanın toplamı x kareyi versin. Bu kalan x fonksiyonu. Bunda da 2 yaz diyor. 2'nin karesi 4 eksi 2'den 2 aranılan cevap olur. Ki Ceyhan. İfadesinde x eşittir a eşittir pardon x eksi 2 dönüşümü yapıldığında ne elde edilir? Şimdi şöyle yapalım. Direkt şuraları x parantezine aldığın zaman yine y'li bir şey kalıyor. Burada y ile ilgili bir bağlantı kuramadım ama şöyle görürsem, gruplandırırsam bak. X kare eksi 4x artı 4. Bunlar bir tarafta, y'liler de bir tarafta. Şimdi x kare eksi 4x artı 4'ü ben artık biliyorum, deneme çözüyorum. Oraya geldiğimi düşünüyorum. X eksi 2'nin karesidir. Şunları da eksi 2 parantezine aldım mı x eksi 2 olur. Eşittir. X eksi 2 çarpanı ikisinde de var. Bu tarafta 1 eksi eksi 2 kaldı çünkü karesiydi. Biri gitti biri kaldı. Eksi 2 pardon x eksi 2 parantezine aldık. Y parantezine aldım, özür dilerim burayı. Y parantezi. Evet, y bunların içinde y ortak. X eksi 2 eksi y kalır. Son düzenlemeyi yapalım. X eksi 2 çarpı x eksi 2 eksi y'dir. A, x eksi 2 gördüğüm yere de a yazayım. Ne olacak o zaman? A çarpı a eksi y bu ifadenin a türünden eşitidir. 3 Adana.
Düzenleme yaptık mı? Kolaydır. 4 üzeri x'i 2 üzeri x'in karesi diye yazarım. Üstün üstü yer değiştirir. Aynısını yanda da yaparım. Bu da 2 üzeri y'nin karesidir 4 üzeri y. 2 kare farkında ben şunu şöyle yazabilirim. 2 üzeri x artı 2 üzeri y çarpı 2 üzeri x eksi 2 üzeri y bölü aşağıda 2 üzeri x artı 2 üzeri y var. Artı. Bu 2 üzeri y'nin karesiydi zaten. Yani 2 üzeri y çarpı 2 üzeri y idi. Öyle değil mi? Evet. Artı 2 üzeri y. 2 üzeri y parantezini aldım mı ne kalıyor? 2 üzeri y artı 1. Aşağıda da 2 üzeri y artı 1 kaldığını görüyorum. Bu bunu, bu bunu götürecek. Burada ne kaldı? 2 üzeri x eksi 2 üzeri y. Burada da bir tek artı 2 üzeri y. Bu da bunu götürecek. Bu kadar uğraşın sonucunda cevap 2 üzeri x çıkacak. 4 Ceyhan. 5. Evet. Şimdi payda eşitleyeceğiz. Bunda bunu çarp artık diyorum ya, deneme çözümlerine hızlı ol. X'i buraya dağıttım mı x kare artı x olur. Bir de yanında var. X kare artı x artı 1 bölü payda da x artı 1. Çektim ana çizgimi. Bak birini x artı 1'i çarp x artı 1'i. Birini çıkar x bölü x artı 1. Tamam. Bunlar zaten x artı 1'ler gidecek. Ne kaldı? Şu kesirleri dağıt. Bak bu kaldı. Bu neye eşitmiş? 3'e. İçler dışlardan bunun paydasında 1 var. Bunu görelim. X kare artı x artı 1 eşittir 3x. Bunu da bu tarafa at. Ne kalır? X kare eksi 2 x artı 1 eşittir 0. Bu x eksi 1'in karesi 0. 0 olması için buranın 0 olması lazım. Buranın 0 olması için x'in de 1 olması gerekir. 5 Ceyhan. Denkleminde gofx denkleminin kökler toplamı. Gofx gx'in kendisini fx fonksiyonunda x gördüğün her yere yaz demektir. Gofx'i yazalım. X artı m'nin karesi x kare artı 2mx artı m kare eksi 4'ü içeri dağıt. Eksi 4x eksi 4m. Son düzenlemesini yapalım. X kare. Şunları x parantezine alırsam 2m eksi 4 artı sabitlerde m kare eksi 4m. Bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a. Eksi b, b buydu zaten. Eksilisi eksi b olur. Eksi b bölü a. A da 1 zaten. 2. 4 eksi 2m eşittir 2. 2m 2. M de buradan 1 bulunur. 6 Bursa. Uzaklaşalım. Bu kadar uzaklaşmaya da gerek yok tabii ki. V bir reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde OX eksenini A noktasında teğet olan fx parabolü OY eksenini B noktasında kesmektedir. OB üçgeninin alanı 32 birim kare olduğuna göre M nedir? Şimdi x yerine 0 verdim mi y eksenini kestiği noktayı bulursun. 0 ver. Eksi m'nin karesi m kare. Y eksenini m karede kes. 0'a m karede kestiğine göre şöyle güzel yazalım. 0'a m kare. Bu uzunluk m karedir.
Kökü nedir? Zaten tam kare ise teğet olur. X eksenini kestiği nokta karenin içini 0 yapan değerdir. X eşittir m. Demek ki burası da m noktası. Burası m uzunluk. Bu üç kenarın alanı nedir? Dik kenarlar çarpımının yarısıdır. M kare ile m'nin çarpımının yarısı eşittir 32. M küp bölü 2 yazmak yerine bununla çarparım 64. Neyin küpü 64'tür? 4'ün. M dediğim değer 4 olarak bulunur. 7 Bursa. Güzel. A pozitif bir tam sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde parabolü üzerindeki noktaların ordinatları işaretleri inceleniyor. Nokta ordinatlarının işaretleri inceleniyor. Parabol üzerindeki noktaların ordinatları 4 farklı değer aldığına göre A kaçtır? Şimdi şöyle düşünün. En küçük ordinat değeri nedir? Bir parabol düşünün. Bak kollar pozitif. En küçük y değeri tepe noktasının neyisidir? K'sıdır. Diğerleri hep ondan büyük olacak. Şimdi onu bulayım. R nedir? Eksi B bölü 2A'dan eksi A. Yerine yazdım mı K'yı bulacağım. X yerine eksi A yazdım mı? A kare eksi, işlemi düzgün yapalım. Eşittir eksi A kare. Bu nedir? En küçük A kare değeri. Tamam. Şimdi şöyle düşün. 9 tane negatif değer alabiliyorsa eksi 1, eksi 2 nokta nokta eksi 9. Yani ne demektir? Eksi 9 ile 10 arasındadır. Tamam. Çünkü eksi 11 olsaydı bir tane daha tam kare değer alabiliyor arkadaşlar. Bu aralıkta da sağlayan tek tam sayı değeri vardır. Eksi 3 de diyebilirsin ama A pozitif olduğu için alamazsın. A burada 3 yazarsan eksi 9 buna eşitlikten kurtarır. 8 Bursa. Dik koordinat düzleminde şöyle yapalım. Simetri ekseni OY olan, yani ne demektir? Katlama çizgisi bu eksen olan. Sana bir şey hatırlatsın. Kökler toplamı sıfırdır o zaman. Tamam. Eksi b bölü 2a eşittir sıfırdan b 0. Yani benim ikinci dereceden bu parabolüm ax kare artı bx diyemem b 0 olduğuna göre artı c'dir. Bu verilenlere göre f6 nedir? F3. Her yere 3 yazarsan 9a artı c artı f4'ü de bulalım. 16a artı c. F5'e eşit 25a artı c. 16 aynı 9'dan toplamı bunu götürür. 2c eşittir c. C eşittir 0 olur arkadaşlar. C 0 mı? Bunu da sildik. Benim parabolüm bu. F2 12'miş. X yerine 2 yazarsam 4a eşittir 12'den a3. Onu da buldum. Benim fx parabolüm ortaya çıktı. 3x kare. En sonunda benden istediği f6'dır. Her yere 6 yazarsam 6'nın karesi 36. 3 ile de çarpıldı mı 108 cevap olur. 9 Ceyhan. Evet. Şöyle yapalım. Şu rengi alalım. 8 2 üzeri 3'ün m'ninci kuvveti üstünü üstü değer değiştirir. 2 üzeri 3m.
Üstünü üstü çarpılır daha doğrusu. Pardon. Bu da 2 üzeri 2n'dir. Eşittir 2 üzeri 6. Üslü sayı bilgimi kullanıyorum. Bölme yapılıyorsa tabanlar aynı. Üstteki kuvvetten aşağıdakini çıkar. 3m eksi 2n eşittir 2 üzeri 6. Yukarılar eşit, eksi eşitse aşağılar eşitse yukarıda eşittir. 3m eksi 2n eşittir 6. Benim elde ettiğim ilk bilgi. İkincisine yol alıyorum. Aynı mantıkla 4'ün karesi üzeri m üstüne üstüne çarpılır. 2 üzeri 2m bölü 2 üzeri p eşittir 16. 16 da 2'nin 4. kuvveti. Bölmeyi kullanıyorum üslü sayılarda. 2 üzeri 2m eksi p eşittir 2 üzeri 4'ten. Altlar eşitse üstler de eşittir. 2m eksi p de 4 olarak bulunuyor. Şimdi bakalım. 2 üzeri p bölü 2 üzeri 3n'dir bu. 2 üzeri 3 8'dir. Buradan sağlanır. 1 bölü 32 2'nin eksi 5. kuvvetidir. Üslü sayılarda bölmeyi kullanırım. 2 üzeri üstteki kuvvetten aşağıdakini çıkarırım. P eksi 3n eşittir 2 üzeri eksi 5. Aşağılar eşitse üstler de eşittir. Yani p eksi 3n eşittir eksi 5. Bu da bulduğumuz yeni bir değer. Şimdi gelelim. P'yi istiyor. P'yi istiyor. Şimdi şöyle yapalım. Burada m'yi yok edelim. Bunu eksi 2 ile şunu 3 ile çarpalım. Bak bunu eksi 2 ile çarparsak. Eksi 6m artı 4n eşittir eksi 12. Bunu 3 ile çarparsak 6m eksi 3p eşittir 12. Taraf tarafa topla. Bu bunu götürecek. 4n eksi 3p eşittir 0. 4n eşittir 3p gibi bir yorum yaptık. Şimdi şurada da 3'le genişletip kolay olsun. 3p eksi 9n eşittir eksi 15. 3p neydi? 4n'ye eşitti. Yani eksi 5n eksi 15'ten n eşittir 3. N yerine 3 yazarsan zaten 3'ler de sadeleşir. P dediğin değerde rahatlıkla 4 bulunabilir. Sadece işlem yaptırır. O nedir ne? Şöyle yapalım. M bir reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde parabolü üzerindeki her x, y noktası için y değeri x'ten büyük eşitsizliği sağlanmaktadır. Ama her nokta için üzerindeki bir nokta değil. İstisnai bir durum değil. Buna göre m'nin alabileceği en büyük değer. Şimdi y değeri buydu zaten. Bu hep x değerinden büyükmüş. Karşıya at. Eksi x diye geçer. Artı 4 de yanında. X kare artı m eksi 1 çarpı x, x parantezini aldım. Artı 4 büyüktür 0. Bu hep sağlanıyorsa ne demektir arkadaşlar? Normalde şöyle bir şey düşün. Bu parabol böyle olduğu zaman aşağıda da yukarıda da olabilir. Ben daima yukarıdasının olması istiyorsam kökünün olmaması lazım. X eksenini kesmemesi lazım. Bak hep mantık kullanıyoruz. O zaman da ne diyoruz? Delta sıfırdan küçük olacak. B kare bunun karesi.
B kare eksi 4 çarpı A çarpı C küçüktür 0. M kare eksi 2M artı 1 eksi 16 küçüktür 0. Şuraya alalım. M kare eksi 2M eksi 15 küçüktür 0. M eksi 5 çarpı M artı 3 küçüktür 0. 5 eksi 3. Eksi 3, 5 artı eksi artı 0'dan küçük olduğu yerleri istiyorum. Burası. En büyük değeri eşitlik yok ya. 5'ten küçük olan en büyük değerdir. Bu da 4 olarak bulunur. 11 Denizli. AB ve BA iki basamaklı rakamları farklı. Hani şöyle bir şey yok. 55 yer değiştirdi 55 yok. Rakamları farklı. Olmak üzere. Eşitsizliğini sağlayan 73 tane x tam sayı değeri vardır. Buna göre AB sayısının rakamları toplamı. Eşitsizlik çözerken bizim mantığımız neydi? Şöyle düşünebilirsin. Burayı 0 yapan değer kök. AB kökü ilk kök. İkinci kökte BA. Hangisinin küçük olduğunu bir önemi olmadığını anlayacaksın sen. Küçük kök AB olsun. Büyük kök BA olsun. Artı, eksi, artı sağlayan değerler burada. Öyle değil mi? Evet. Şimdi şöyle düşüneceksin. 73 tane değer var. Dahil olduğu için bunlar da dahil. Demek ki 73 değerin ikisi bunlar. 69 tane burada. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi dikkat et. AB sayısına 69 zaten ardışıktır tam sayı değerleri. Bir de bu 70 ekleyince ne oluyor arkadaşlar? Pardon. Ha, 73 tane tam sayı değeri var. İkisi kendileridir. Buraya 71 kalıyor. Özür dilerim. Şöyle diyelim. AB sayımıza 71 tane büyüttük. Bir de bu 72 tane büyütürsek hangi tam sayı verecek? BA'yı. Bunu karşıya attık eksi AB diye. 72 eşittir. 9B eksi 9A 9 parantezinde B eksi A. Yani B eksi A dediğim değerde 8'e tekabül ediyor arkadaşlar. Zaten tek bir değer var. A 0 olamayacağına göre iki basamaklı sayı olduğuna göre 1 olur. Bu da 9 olur. Başka bir değer yok. A1 B9. Ya da küçük kök olarak BA'yı kabul etsen yine de bu sefer A9 B1 çıkar. Değişen bir şey yok. AB sayısı ister 19 çıksın ya da ikinci durumu değerlendir 91 çıksın. Rakamları toplamı her halükarda 10 bulunur. 12 Denizli. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.